Sai tüm eşyasını aldı değil mi Virat?
Evet.
Öyleyse şalı niye hala burada?
Unutmuştur. Burası Sai'nin de odası. Unutma ki Patrilika, Sai ile Virat hala evli bir çift. O yüzden burası Virat'ın olduğu kadar onun da odası. Değişen bir şey yok.
Haklısın abi. Unutmuş olmalı.
Başkalarının hayatlarına fazla karıştığını düşünmüyor musun?
Ne demek bu?
Ne demek olduğunu iyi biliyorsun.
Hayır Samrat, hiçbir şey anlamadım.
Virat'a Sai ve kendisi hakkında neden bu kadar özel sorular soruyorsun söylesene. Sana ne bundan? Kimin hangi odada kaldığı, eşyalarını nerede bıraktığı, kimin nerede ne yaptığı seni niçin bu kadar ilgilendiriyor?
Samrat, sen beni yanlış anlamışsın. Bir sebebi yoktu. Ama unutma, herkesin önünde bana hayatıma devam etmemi, seninle yeni bir başlangıç yapmamı söyleyen kardeşindi. Ayrıca hangi sebeple Virat benim arkadaşlığımı kabul etmiyor? Niye bana dost gibi davranmıyor? Niye beni her gördüğünde kaçacak yer arıyor ki?
Virat artık senin arkadaşın değil Patrilika.
Ama neden Samrat?
Çünkü sen onun yengesisin, o da senin kayınbiraderin.
Samrat.
Aklını başına topla artık ve bu gerçeği bir an önce kavramaya bak. Bunu ne kadar çabuk yaparsan hepimiz için o kadar iyi olur. Virat sana saygı duyabilir, sana hürmet edebilir ama asla senin arkadaşın olamaz. Bu basit gerçeği bir an önce anlamaya bak. Bu artık her şeyden önemli. Çünkü evliliğimiz söz konusu. Sen bizi gerçekten hiç düşünmüyorsun Patrilika. Evliliğimiz sanki sadece göstermelik. Karı koca da olsak gerçekten böyle bir bağımız var mı bizim?
Niye böyle söylüyorsun Samrat? Ne demek istediğini bilmiyorum. Samrat! Samrat, ne yapıyorsun sen?
Neden evliliğimizi yoluna koymaya çalışmıyorsun Patrilika? Neden aramızda hiçbir şey değişmiyor? Bizler neden bir türlü normal bir çift olamıyoruz? Cevap ver.
Samrat, bırak kolumu, canımı yakıyorsun.
Bıraktım. Artık canın acımıyordur. Ama senin bana verdiğin acıyı ben hala buramda hissediyorum. Fiziksel yaralar zamanla iyileşir. Ama sen her gün canımı biraz daha ve o kadar çok yakıyorsun ki bunun farkında bile değilsin. Canımı ne kadar çok yaktığını dile getirmiyor olmam acıyı çekmediğim anlamına gelmez. Umarım bir gün benim acımı anlayabilirsin.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olmayı unutmayın.